<clears throat> Merhaba, Wolf Hookah kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Kurt. Bugün sizlerle bugün sizlerle e, tadım performans testi yapacağız. Bugün e, ONEWAY tütün olarak Almanya'da e, popüler bir tütün. Glacier Bam Bam aroması. E, şu şekilde Glacier Bam Bam Olips şekerini andıran bir tadı var. E, bunu inceleyeceğiz bugün sizlerle. E, setup olarak da e, çok sevdiğim nargile uzmanı abim e, Cranium e, Rusya'dan getirmişti bu lüleyi. Bana hediye etmişti. Kendisine buradan çok teşekkür ederim. E, bu fuarda getirmedi. E, yaklaşık iki sene önce falan getirmişti bana bunu. E, Lotus V iki kullanacağım. Replika değil, orijinal olanını kullanacağım V iki olarak. E, zaten bildiğiniz üzere mister E D S Wood Epo modeliyle tadım performansını yapacağım. Hazırsak e, yavaştan başlayalım. Hem bu sırada yaprakların kalitesi e, nasıl, çöp oranı nasıl, e, ince kıyım mı, yani kalın kıyım mı, biraz da bunlara bakalım. Yakın çekimde bunları size göstereyim. Kaybolmasını istemiyorum. Onun için de bu şekilde bir dolum yapıyorum ben. Söylediğim gibi fazla bastırmıyorum, fazla gevşek de bırakmıyorum aralarını. Ee, şu an yüzümü göremiyor olabilirsiniz. Şu an yakın çekimi aldım. Ee, şu şekilde kutuyu açalım sizinle birlikte. Dolum aşamasına da, lüle dolum aşamasına da geçeceğiz. Şu şekilde bakarsanız e, görebiliyorsunuzdur. Şu an tahtayı da dökeceğim. Rahat görebilmeniz için. Ben bunu niye folyo üstünde içmiyorum? E, elektrik közlük ve folyo ile içmiyorum derseniz, e, çünkü çok fazla bir mentole sahip <clears throat> ONEWAY'in Glacier Bam Bam'ın aroması. E, çok fazla mentol olduğu için de folyo üzeri elektrik közlük yaptığımda mentol çok patlamış oluyor. E, mentolü hafifletmek için de Lotus'la içmek daha iyi olduğunu söyleyebilirim bu tür aromaları. Şöyle baktığımız zaman çöp yok hani tütünde. Ama şöyle göstereyim size de tütünün ne kadar iri yapraklı olduğunu.
Şöyle bakarsanız eğer, e, bu şekilde kıyımlı bir tütün. Yani iri kıyım şeklinde kıyılmış bir tütün. Şimdi dolum aşamasına geçeceğim. Her zaman diyorum, e, dolumu yaparken tütüne fazla baskı uygulamadan ve, e, <clears throat> her zaman söylediğim gibi lüleye dolum yaparken fazla bastırmadan, e, tütünü ne sıkı yapacaksınız tütünü ne de hani fazla da gevşek bırakacaksınız içerisinde. Çünkü dolum yaparken en dikkat edeceğimiz şey aromanın çok çabuk kaybolmaması. Ve iğneyle hafif hafif bir düzeltme yapacağım. Evet, bazı tütünler şeyde arttı. Şöyle yaptıktan sonra fazla bastırmadan bakın, sadece içerideki dışarı çıkmış tütünleri içeri doğru kıvırarak alıyorum. Bastırmıyorum yani. Herhangi bir baskı uygulamıyorum. Şöyle lülemiz hazır. Sizin de gördüğünüz üzere. Yani dolum şekli bu şekilde hazırlıyorum. Hazırsak, e, nargilemin közlerini atmıştım. Bir iki dakikaya, e, nargilemin közleri hazır olur. Performans testine görüşmek üzere. Ben bunu eğer folyo üzeri elektrik gözlükle yapsaydım şu şekil olacaktı. Mentol çok fazla patlayacaktı. Ve, e, boğaza yakma gibi bir his verecekti. O ice'ın verdiği his olacaktı. O yüzden çok fazla ice'lı tütünleri Lotus'ta içerseniz daha iyi olur. Ya tad için şunu söyleyebilirim. E, marketlerde bu iş-, yediğimiz şekerler, e, Olips yer vardı, bilirsiniz belki. <clears throat> Onlara çok yakın bir tadı var. Naneli şeker dediğimiz.
Ben Ice'ı severim. Ee, zaten gördüğünüz kadarıyla da ben bunu içtim ama ben bunu sade içmiyorum normalde. Genellikle karışımlarda tercih ediyorum. Çünkü çok fazla mentol var. Şu an içerken de beni zorluyor. Eğer böyle bir aroma alacaksanız, e, şunu söyleyeyim size. Bunu genellikle hep karışımlarda kullanın. Yani şu şekilde J B R mastik, sakız ve bunu kullanın. Yani tatlı aromalarınız varsa, çilekli bir karışımınız varsa eğer bundan biraz koyabilirsiniz. Ice atmak için, yani fresh olmasını istediğiniz aromalara yaklaşık yüzde on civarında, yüzde on, yüzde on veya yüzde beş civarında bundan koyarsanız eğer daha güzel olur o karışımlarınız. Şunu söyleyeyim, yani şunu söyleyeyim. Devamlı böyle üç dört, e, nefes aldığım zaman nargileden, yani çektiğim zaman üç dört nefes çektiğim zaman, e, geri tahliye yapma hissi uyandırıyor. Çünkü gitgide aroma sertleşiyor. Aroma için söyleyeceklerim bunlar. Ee, biz biraz videoyu durduralım. Bakalım kaç dakika içerisinde tat kaybı yaşayacağım. O zaman geri açıp, e, söyleyeyim ben tat kaybı yaşadım mı, yaşamadım mı? Çünkü Ice'lı tütünlerin, e, kaybolma şeyi de oluyor. Biliyorsunuz hani ice kayboluyor belirli bir süre sonra. O ice kaybolduğu zaman tekrardan videoyu başlatacağım ve ben bu dakika içerisinde ice'ın kaybolduğunu hissettim diyerekten size videoyu tekrardan başlatacağım. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, yaklaşık videoyu kapattım. Ee, on beş dakika daha içtim videoyu kapattıktan sonra. Ee, Ice'ın belirli bir süre sonra kaybolduğunu hissettim ve tekrardan açtım. Fark edeceksiniz zaten rahat içimle. Şunu söyleyeyim, sade içilecek bir aroma değil. Ee, daha çok dediğim gibi karışımlarda bunu kullanın. Ee, almak için önerir misiniz derseniz, e, karışım için öneririm ama sade içmek için önermem. Ee, ciddi anlamda, e, gıcık yapıyor ve öksürmeye, e, ihtiyacı duyduruyor sizi. Tütün. E, Çok ice. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ben ice severim ama bu biraz fazla. <clears throat> Şu an fark ettiğiniz gibi biraz gıcık yaptığını söylemiştim. Şu an neyin aromasını alıyor derseniz, yani naneli bir şeker, e, yiyormuşum gibi bir his veriyor bana şu an. E, tütünün aroması. <clears throat> Yani şu an zaten dediğim gibi, e, daha önce, e, ilk çekimimde çok fazla tahliye yaptım. Şu anda o ihtiyacı görmüyorum. E, tam istediğim kıvama geldi ice oranı. Ve rahat, ım, çekimi sağlayabildi artık bana. Almanlar bildiğiniz üzere zaten Ice'a tutkunlukları var. Ee, tamamen onların ağız tadına hitap eden aromalar olarak yapılmış bir şey. Zaten Nivai'da Alman markası bir ürün. Nivai'nin bir de alt fabrikası, yani alt fabrikası derken yine aynı fabrikadan çıkma. Bir de e, Lady Smoke aroması var. Bunlara özel çıkartılmış bir tütün Almanya'da. Kadın içiciler özellikle Lady Smoke e, tüketimini çok fazla yapıyorlar. E, şu şekilde tamamen böyle aromayı hissedercesine bir e, şeylik var Lady Smoke'dan. Bur- burada fazla bahsetmeyeceğim o tütünden. Çünkü e, sürprizi kaçsın istemiyorum. Onu ilerleyen vakitte Lady Smoke e, tadım testinde söylemek istiyorum. Onunla alakalı şeyleri. E, bir de şu soru soruluyor bana Instagram'da. Hangi marka kömür kullanıyorsunuz? Setuplarınız nelerdir? Setup'lık tütüne göre farklılık gösteren bir şey. E, genellikle tercihim Black Coco kömürde. E, yeni bir ürün piyasaya sunuldu. Coconero. E, yakında o da elimde olacak. Onunla alakalı da Instagram'da Coconero'nun e, performansını e, göstermiş olacağım ilerleyen vakitlerde. <clears throat> Duman performansına gelecek olursak <clears throat> bu yaklaşık bir on beş dakika sonra falan bu şekilde duman performansını alabildik. Çünkü içimde ciddi anlamda zorlaştırıyordu. Ee, Ice tıkıyordu belirli bir süre bizi. Şu an duman performansını görebiliyorsunuz. Tat kaybı yaşayacak, e, tat kaybı yaşadım mı diye soru sorarsanız eğer, tat kaybı e, yaşamadım. E, halbuki Ice gittikten sonra o alttaki şekerimsi tadı ortaya çıktı. Yani bildiğim şu an marketten alıp hani Olips naneli şekerini e, yercesine bir his veriyor bana şu an. Ice'ı seviyorsanız eğer, ben de Ice seviyorum ama bu, bu cidden bana çok fazla geldi ilk başlarda ama şu an tam istediğim gibi Ice. Bizden bu kadar diyelim. Ee, ONEWAY tütünü hakkında bilgiler bu kadar verebilirim. Ee, son sözüm şu olacak. Ee, alacaksanız eğer tek içmeyin. Ee, daha çok karışımlarda yönelik çalışın. Wolf hookah kanalını takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmanızı özellikle istiyorum. Ee, hangi marka tütün denememi istiyorsanız onu bana söyleyin. Burada test edelim sizinle birlikte. <clears throat> Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.